Arkadaşlar merhabalar. Size bugün bir hikayeden bahsedeceğim. Rivayete göre avokado Osmanlı'ya girdi. Yalova'da yetiştirildi ve Lale Devri'nde saraya kadar girdi. Ama sonra tuhaf söylentiler çıktı. Timsahla ağacın birleşiminden doğmuş dediler. Ve 1730 Patrona Halil isyanı sırasında mekruh ilan edilip ağaçları yakıldı. Evet, kulağa inanılmaz geliyor değil mi? Ama bu hikaye yanlış. 2016'da bir internet sitesinde yazılmış kurmaca bir metinden çıkıyor. Osmanlı arşivlerinde böyle bir kayıt yok. Peki gerçek ne? Türkiye avokadoyla aslında 1969 yılında tanıştı. 1969-1983 arasında Antalya, Dalaman, Mersin ve Adana'da denemeler yapıldı. FAO aracılığıyla Kaliforniya'dan Fuerte, Hass, Bacon, Zutano gibi çeşitler getirildi. 1980'lerin ortasında Batem yeni çalışmalar başlattı. 1989'dan 2004'e kadar Ettinger gibi yeni çeşitler önerildi. Böylece Türkiye'de avokado üretimi bilimsel temele oturdu. Yani avokado Osmanlı'da yasaklanan bir meyve değildi. Tam tersine 1970'lerden beri yapılan tarımsal araştırmalarla ülkemize kazandırıldı. Şehir efsanesi başka, gerçek tarih bambaşka.